Merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek birbirinden değerli öngörülerle dolu videolarıma desteğinize talibim arkadaşlar. Her birinizi sevgiyle kucaklıyor ve iyi seyirler diliyorum. İkizler burçları, pardon Yengeç burçları 9-15 Ocak haftası diyoruz. Her ne için emek verdiyseniz, kimler kalplerinizi kırdıysa, yokluklarıyla size acı hissettirdiyse, bu kişilerle alakalı gönlünüzü kalbinizi tatmin edebilecek bir takım olaylar, konular ve gündemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Kalbimizin kırık olduğu, kalbimizin kırılmış olduğu aşikar arkadaşlar. Şimdi böyle bir kalp kırıklığı yaşadıysak veya hiç hak etmediğimiz halde, birileri tarafından acı verici bir takım deneyimler yaşadıysak, ki bu ayrılık olabilir, kayıp olabilir veya bu kaybı uzun vadede kabul edememenin getirmiş olduğu üzüntü, keder olabilir. Dolayısıyla her neye kızıp bu kadar takılıp iç dünyamızda acı hissediyorsak, işin açıkçası burada onu dışarıya vurmayla alakalı bir gündemimiz var bizim. Çünkü biraz bizi bu konu özellikle bu konu bizi sinirli yapabiliyor. Sözleriyle, tavırlarıyla, hareketleriyle ya da hani dürüst olmayan yaklaşımlarıyla ya da hani deriz ya dedikodu da olabilir bu. Hani sırf laf olsun beri gelsin diye konuşup hani ya da kibirli de diyebiliriz. Anlatabiliyor muyum yani? Burada bilenler bilir Kılıç Prensini. Kibirli, dedikoducu, sinirli ya da hani sırf hani laf olsun beri gelsin halleriyle ve huzursuz davranışlar sergileyen. Hani deriz ya böyle dürüstlükten nasibini almamış. Daha hayatta çok öğrenmesi gereken şeyler var diyebileceğimiz cinsten.
Birinin bozgunculuğuyla birlikte ya da yani biri benim biriyle aramı bozdu. Bir bozgunculuk yaşandı. Bundan ötürü ben çok üzüldüm. Canım yandı. Kalbim kırıldı. Ama bu işin aslının aslının olup olmadığını belki de öğrenme ile alakalı bir gündemimiz söz konusu olabilir ki bundan sonrası çok önemli. Çok güzel gelişmelerle dolu bir zaman dilimi. Bir takım sıkıntıların, üzüntülerin artık geri planda kalmasıyla alakalı bir durum. Ya da artık hani evet böyle bir kişi bu, bunu ben böyle kabul ediyorum ve bu artık beni üzmesine, sıkmasına izin vermiyorum. Ya hayatımdan çıkar ya da ben onu artık kaleye almam dediğiniz bir zaman dilimi olacak. Çünkü kafaya takmadığınız, üzülmediğiniz, gündem haline getirmediğiniz takdirde hayatınızın geri kalan maddi ve manevi emeğini verdiğiniz, çabasını gösterdiğiniz her türlü konuyla alakalı çok ciddi güzel gelişmeler söz konusu burada. Çünkü bir de şey var burada. Sizin işte bir takım belki hani mali bir stres yaşadınız. Bundan dolayı da hani maddiyatın da mali ya da maddi, pardon, maddi ya da manevi bir takım hani bir stres belki de yaşadınız. Bunun için artık hani hepsinin kıymetini, değerini daha fazla biliyorum artık dediğiniz bir zaman dilimi söz konusu olabilir. Daha ayaklarınız yere sağlam basıp hareket ediyor olabilirsiniz. Çünkü hani boş hayaller peşinde kurmayı bıraktım. Hayat bana durduk yerde sürprizler getirmiyor. Benim emek verip çabalayıp çalışıp hareket etmem gerekiyor ki bana bir şeyler gelsin zihniyetiyle daha korumacı bir zihniyetle yaklaştığınız bir gündem söz konusu. Sevdiklerimi, çocuğumu, ailemi, verdiğim emeği, işimi, gücümü benim korumam, kollamam gerekiyor. Bunlara ilk öncelik vermem ve sahip çıkmam gerekiyor dediğiniz bir zaman dilimi olabilir arkadaşlar. Bir de burada şöyle bir şeyden bahsedeceğim ben. Her ne uyumsuzluk varsa veya bir takım çekişmeler varsa, uyumsuzluklar varsa bunlar iletişimsel veya duygusal olabilir. Bu problemlerin her türlü ortadan kalkmasıyla alakalı bir gündemimiz var. Bizim varsa ruh eşimiz, varsa sevgilimiz, varsa eşimiz, varsa dediğimiz sevgilimiz, hani buradaki arkadaşlıklar ama hani ruhlar birbirini tanır burada muhakkak. O ruhlar birbirini tanır. Eski ruhlardır. Bunlar birbirini tanır ve burada her türlü bu tür ilişkilerimizde de uyumu yakalamakla alakalı çok güzel haberler vardır burada. Özellikle 10 Ocak çok dikkat edin. Çok güzel haberler söz konusu olabilir burada. Sürpriz ani gelişmeler çok kuvvetli muhtemel diyebiliyoruz.
Çünkü burada bir takım şeyler bekliyoruz ve bu beklentilerimizin de gerçekleşmesiyle alakalı gündemlerimiz, belki niyetlerimiz, dileklerimiz var bizim. Ve bunlarla alakalı ciddi fırsatlar yaratıyoruz. Ve bu olaylar belki bize bir takım travmalarla geldi. Şimdi travmatik bir takım olaylar yaşadık. Bunlar gönül işleriyle alakalı olabilir. Her türlü konuyla olabilir. O travmatik olaylar ve konular sonrasında bir şifalanma durumu söz konusudur burada. Ve doğru yolda olduğumu biliyorum artık der burada. Bu fark eder bir şeyleri. Çok ciddi fark eder hem de. Bir şeyler ilham olur kendisine, malum olur kendisine. Ve yeniden bir takım umutların doğmasıyla alakalı. Hani inancımı kaybettiğim dediğin noktada inancımızı kaybetmeyiz biz burada ve o inancımızı, umudumuzu diri tutarız. Böyle bir durum söz konusu. Ben her türlü çaresizlikle karşı karşıya kaldım ama çare arayışımı hiçbir zaman elden bırakmadım ve bunun da artık meyvelerini toplama ihtimalim kuvvetle muhtemel diyoruz sevgili yengeç burçları için burada. Ki güneş de burada büyük güzel bir alamettir. Bizi sevindirecek, neşelendirecek, bize ilham verecek. Bizim başarımızı, bolluğumuzu, bereketimizi, evladımızı, sevdiğimizi, yuvamızı, hanemizi, her neyimizse bu ne için emek ve uğraş sarf ediyorsak, bu bizde belli ki evveliyatında bir travma yaratmış, bir kayıp, bir acı, belki bir sözler, laflar, sert davranışlar, sert üsluplar, keskin kararlarla alakalı bir takım şeylere maruz kalmış olabiliriz ama bunların sonuç itibariyle arzu ettiğiniz, üzerine çabaladığınız her türlü konuyla alakalı gerçekleşmesini görebiliriz burada. Evet cevabı alırız burada biz. Olumsuz her türlü zihniyet, şüphe, konu gibi durumların ortadan kalkmasıyla alakalı bir durumdur bu. Kendimize güvenimizi, hani kendine güvenim geldi deriz. Anlatabildim mi? Böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama burada der ki olumsuz ve agresif düşünceleri kesinlikle bir tarafa bırak. Eğer bu tür kişiler senin hayatına dokunuyorsa onları da bir şekilde tepkisel olarak ortaya koyma ihtimalin var kendini diyebiliriz. Aslında güzel bir hafta sizin adınıza. Çok güzel değerlendirilebilesi de bir hafta. Çünkü uyumun, hayatınızda kimse yoksa mesela hani gönül yarası çekiyordum hayatımda, uzun zamandır da hayatıma hiç kimseyi almıyordum dediğiniz kişiler ruhsal birliktelikler ve beraberlikler söz konusu olabilir. Sizin zamanınızda kalbinizi kırmış, canınızı yakmış, size karşı ciddi bir tavır içerisinde olan kişiden bir takım haberler alabilirsiniz.
Kiminiz ben bu haberi bekliyordum diyebilir. Kimisi de tam vazgeçtim. Ben elimden geleni yaptım. Tevekkül ettim. Ama niyetim kalbimden de geçen bu diyen arkadaşlarımızın da niyetleri kabul olur diyoruz. Güzel bir hafta çünkü. Sürprizli güzel gelişmeler söz konusudur. Muradınızın, niyetinizin, dileğinizin olabilme ihtimali vardır. Eğer varsa ki sağlık problemleriniz, bunlarla alakalı bir takım sevindirici güzel gelişmeler söz konusudur. Toparlanma, iyileşme, şifalanma enerjileri söz konusudur burada. Aranızın kalbim kırıldı, aramız bozuldu, yuva içi, hane içi konular, çocuğunuzla ters düşmüş olabilirsiniz. Böyle bir takım konular olmuş olabilir. Bunların toparlanacağı, düzelebileceği destek, manevi destek, hakikaten görebileceğiniz bir zaman dilimi diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum sevgili yengeçler.